Arabat, Kırım Tatar halkının eli kanlı Sovyet lideri Stalin'in emriyle vatan topraklarından sürgün edildiği bin dokuz yüz kırk dört yılı bir faciaya daha kapı aralamıştı. Vatanlarından zorla koparılan Kırım Tatarları on sekiz Mayıs sabahı hayvan vagonlarına bindirilmiş, Türkistan, Sibirya ve Urallara sürülen dört yüz yirmi bin kişilik nüfusun neredeyse yarısı sürgün yolunda hayatını kaybetmişti. Kırım Tatar halkının yaşadığı soykırım felaketi için sürgün sonrasında bir kutlama programı düzenlendi. Sovyetler Birliği'nin gizli polis komiserliği yetkililerinden biri, kutlama esnasında S S C B Devlet Güvenlik Halk Komiser Yardımcısı Bogdan Kobulov'a verdiği haberle bir felakete sebebiyet verecekti. Öz vatanı Kırım'daki Arabat Dili bölgesinde yaşamlarını sürdüren Kırım Tatarları unutulmuştu. Stalin'e dahi haber verilmeden bir hışımla eski bir Sovyet gemisine bindirilerek Arabat bölgesinden koparılan Kırım Tatarları Azak Denizi'nde batırıldı. Katliam, facia, felaket, hatta soykırım. Yıllar sonra bir Sovyet yetkilisinin Sibirya'daki gazetede yayınladığı anılarında ortaya çıktı. Hala söz konusu katliamın ne zaman gerçekleştirildiği ise soru işareti. Ancak bilinen o ki katliam dolu tarihiyle övünen S S C B rejiminin kan kokulu zevkleriyle Kırım Tatarlarının bugün Yarımada'da Putin rejimi altındaki baskısı neredeyse aynıdır. Bundandır ki Kırım Tatarlarının acısı unutulmamalıdır. Arabat katliamında hayatını kaybeden bütün Kırım Tatarlarına Allah'tan rahmet diliyor, geride kalan bütün Kırım Tatarların öz vatanına dönmelerini temenni ediyoruz.